Merhabalar arkadaşlar. Bugün Labubu açılışı yapacağız. Bunları açacağız. Hangi renk çıkacak diye bakalım.
Hangi renk çıkmasını istersin?
Hmm, bunun çıkmasını isterim.
Evet. Göstermen lazım. Yaklaştır.
Tamam. Bunun çıkmasını isterim.
Bakalım.
Tamam.
Başka?
Tamam. Bundan da şunun çıkmasını isterim.
Mor olanı.
Hı hı. Bundan da ee, bunun çıkmasını isterim.
Hangisi?
Bu.
Ha, hadi bakalım başlayalım.
Şimdi açıyoruz. Bundan ne renk çıkacak acaba?
Bakalım ne renk çıkacak?
<laughs> Şimdi siz göreceksiniz hangi renk çıkıyor.
Aa, çok güzel bir renk.
Aa, mavi.
Mavi, evet.
Mavi çıktı.
Onu düzgünce o şu kenara koyalım.
Tamam.
Onu şeyini de koyalım kenara. Ayrı ayrı. Poşetini de kaldır. Evet.
Şimdi açıyorum bunu da.
Bakalım ondan hangi renk çıkacak?
Hmm.
Dur. Hangi renk çıkmasını istersin?
Aa, şu siyahı.
Siyah mı?
Evet.
Hadi bakalım. Açalım görelim.
Şimdi gösteriyorum.
Aa, yeşil renk çıktı.
Ta-ta-ta-tam. Yeşil. Şimdi tamam.
Onları da ayrı koyalım. Sırada.
Sırada bu var.
Evet.
Bunu da açayım. Birazcık fırlatlıyım. Hmm. Acaba bunda ne renk var?
Dur. Hangi renk çıkacak acaba?
Bence bu pembe.
Pembe mi?
Ya da şey bunlar.
O hangisi? Renkli olan mı?
Evet, renkli.
Hadi bakalım.
Şimdi çıkartıyorum, ben gördüm.
Gördün mü?
Hı hı.
Biz göremedik.
En güzel renk çıktı.
Hangi renk? Aa, pembe mi o?
Pembe çıktı. Evet. Açamıyorum.
Adım. <laughs> Çok heyecanlandım. Yırtalım. Aa, pembe çıktı.
Aa, pembe. Şimdi çöplerini, kutularını bir tarafa koyalım.
İçine koyalım.
Evet, kenara koyalım. Hangi renkler çıktığında masanın üstüne koy bakalım.
Yeşil, pembe, mavi.
Öbürü. Hangisini çok beğendin?
Hmm.
Pembeyi mi çok beğendin?
Evet, şeker pembesi. Bir de bunu beğendim, bir de bunu beğendim.
Bakalım.
Ama.
Pembe daha güzel gibi, değil mi?
Evet.
Evet. O zaman
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olun, like atın. Videoyu takip edin. Hoşçakalın.